Sınav esnasında neler yapabiliriz? Şimdi sınav öncesinde bunları uyguladık, sınava giriş yaptık. Orada nasıl bir yol izlediyseniz, burada belki rehber öğretmenlerinizle de konuşarak ona uygun bir şekilde gitmişsinizdir. Diğer insanları görmezden gelin. Yine bu da çok önemli bir nokta. İyi bir fikir oldu. O noktalara da değinilebilir.
Teşekkür.
Ben teşekkür ederim. O yüzden aslında sınav gözünüzü korkutmasın. Yani herkesin yapabileceği düzeyde sorular mutlaka oluyor. Sınava yönelik olumsuz düşünce kalıplarınız aklınıza geldiği an bunları olumluya çevirebilirsiniz.
Güzeldi. Nefes egzersizlerinin anlatılması, yani sınava yönelik nasıl hareket edeceğimizin söylenilmesi hoşuma gitti.
KPSS sınavına hazırlanıyordum ben de. Diyetisyenim. Program öncesi LGS dönemiymiş. Hem ona katılmış olduk. Bize de bir faydası oldu. Uzmanların katılımlarıyla önemli detaylar yakaladık. Belediyeye teşekkür ederiz bu alanda.
Çok iyiydi. Bilgilerim vardı. Bilgilerim üstüne bilgi katmış oldum. Her şey için çok teşekkür ederiz. Güzel bir seminerdi.
LGS'ye hazırlanıyorum. Bence yararlı olur bu stres atmamıza, o sınav esnasındaki heyecanımıza atmamıza bence yararlı olur. Öyle düşünüyorum. Talas Belediyesi ve Mustafa Yalçın'a teşekkür ederim.